Herkese merhabalar. Muhteşem bir bölümü geride bıraktık. Pembenin vedasından sonra önümüzdeki bölümde bizleri neler bekliyor olacak? Tabii ki de Pembenin vedasından sonra şirkette olan hisseleri için adeta hisse savaşı başlayacaktır. Ve büyük bir ihtimalle de Asude Hanım bu hisselerden en çok pay almak için harekete geçecektir. Asude Hanım'ın kalması ise boşa değil arkadaşlar. Önümüzdeki bölümlerde Asude Hanım aslında Ünal'ları bitirecek isimlerden birisi olabilir ve hisselerin çoğunu alarak gerçekten söz sahibi olabilir şirkette. Önümüzdeki bölümlerde tabii ki de bu hisse olaylarında Apo'nun yavaş yavaş yıkılışını izleyebiliriz ve Apo'yu önümüzdeki bölümlerde zor günler bekliyor olacak. Tabii ki de daha Işıl'ın Apo'ya karşı hamlelerini görmedik. Işıl karakteri Apo'nun ters bir hareketinde ne kadar tehlikeli bir karakter olduğunu gördük ve daha şimdi ilk hamlesini Pembe yaptı. Daha sonra ise tabii ki de Apo'ya karşı da hamlelerini izleyeceğiz. Detaylar geldikçe de paylaşacağım. Sizler de fikirlerinizi belirtirseniz sevinirim.